Arkadaşlar merhaba. Vakıf Finansal Kiralamanın bilançosuna bakalım. Öz kaynaklardan başlayacağız arkadaşlar. Ne yapmış, ne yapmamış. Şimdi geçen yıl bu zamanlar arkadaşlar her 100 liralık öz kaynaklarıyla 24.14 faaliyet karı üretirken şu anda 59.06 üretmiş. Bir önceki çeyrekte 24.47'ymiş. Dolayısıyla bu hem her iki çeyrekten iyi hem de son 7 çeyreğin maalesef en iyi performansı olmuş arkadaşlar. Gelelim net kar konusuna arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar %18.14 üretirken şu anda 44.31 üretmiş. Bir önceki çeyrekte 18.53'müş. Bu da arkadaşlar hem bir önceki çeyrekten hem bir yıl önceki kendisiyle aynı çeyrekten hem de son 7 çeyreğin en iyi performansı olmuş arkadaşlar. Gelelim öz kaynak büyümesine, çeyreklik öz kaynak büyümesine arkadaşlar. Orada da geçen yıl bu zamanlar %26.34 büyüme olmuş. Şu anda 44.55, bir önceki çeyrek 21.61. Bu da her iki çeyrekten iyi olmuş. Sevgili arkadaşlar, burada da son 7 çeyreğin ikinci iyi performanslarından birini sergilemiş arkadaşlar. Gelelim yıllık öz kaynak büyümesine. Yıllık öz kaynak büyümesi 2022'ye 9'da 83.56, sonra yine 84.19, sonra 100'e, şimdi de 146 ile yeni zirveyi tazelemiş arkadaşlar. Fiyat hareketine bakarsak 2021'den bu yana bizim baz aldığımız nokta en dip noktası 2.18'miş. Oradan bu yana öz kaynaklar %464 büyürken fiyat %236 büyüyerek öz kaynak büyümesinin gerisinde kalmış arkadaşlar. Halka açıklık oranı 34'müş. 5 yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri 0.80'miş. Şu anda 1.93 arkadaşlar. FK'sı 3.46, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de 2.75 olmuş. Zirvesi 7.47'ymiş. Zirvesinde sayılır arkadaşlar. 7.33 zirvede sayılır. Diğer bir kıyas arkadaşlar, defter değerinin fiyata ne kadar sürede ulaşacağıdır. 3.79 7.33'e %146 büyümeyle ne kadar sürede ulaşır diye hesap yaptığımızda 0.73 yıl çıkıyor. O da arkadaşlar 8.8 ay diyelim.
Bir de fiyat kıyaslaması yapalım. Getiri kıyaslaması. Şimdi büyüme %146 idi. Defter değerimiz de 3.79'du. Bu 3.79'u %40, 146 oranında çoğaltırsak 5 lira 54 kuruş öz kaynaktan dolayı böyle devam ederse bir kazancınız olacak. Fiyatımız 7.33. Bunu faiz yatırırsanız 2.93. Herhangi bir duran varlık alırsak da enflasyondan kazancımız 2.88 olacak. Dolayısıyla şu anki performansıyla şirket hem faizi hem de enflasyonu yenmiş gözüküyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizim şöyle bir iddiamız yok. Fiyat buradan aşağı gelmez, yukarı gitmez. Öyle bir iddiada değiliz. Zaten amacımız da o değil. Biz anlık bir fotoğraf çektik. Bundan sonra karar sizin arkadaşlar. Alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Karar tamamen size ait. Evet, bilançoyu olumlu görüyorum. Bilanço olumlu. Geri kalan fiyata bakılırsa fiyat tamamen size sizin kararınız. Kar da sizin, zarar da sizin. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik de hoşça kalın.